Başım belada, tabancamı unuttum helada. <laughs> Nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan tutarsızlık, hey. Evet dostlar, ya tarih olacağız ya da bu diyardan. Yani elimiz güzel gideriz ya da gitmeyiz. Bir şeyler olacak ama ya herro ya merro dedik. Bugün gel upgrade yapmayacağım. Hadi bakalım çek. Şöyle bir upgrade yapalım. Hadi oğlum be. beş yakma da var ya, bizi bir yedi heyecan yaptı. Bastım lan. Arkadaşlar yetmiş tane on x aldık. Aa yanmış, yandı. Başım belada. Tabancamı unuttum helada. <laughs> Nereden baksan tutarsızlık. Nereden baksan tutarsızlık. Nereden baksan tutarsızlık. Hey. Başım belada. Tabancamı unuttum helada. Vallahi Hamit beni görse
Yeter! Yeter!
baya bir söver ama canım çok sıkıldı ya.
Tabii efendim.
Bu maksatla bunu geçirmemiz lazım. dörde yanmazsın be. Gel dörde artık lütfen gel. Seriden artı beş yapalım. Evet geldik artı altı. Bunun gelmesi lazım abi. Hadi be oğlum be. Sevindir lan beni. Mutlu et lan beni. Gelmen lazım. Gelmen lazım. Gelmen lazım. Aa yanmış. Yandı.
Zio zio zio.
altı G B zararla başlıyoruz bugün. Neyse hadi bakalım. Hayırlısı devam. Evet dostlar, ya tarih olacağız ya da bu diyardan. Yani elimiz güzel gideriz ya da gitmeyiz. Bir şeyler olacak ama arkadaşlar yetmiş tane on x aldık. Pardon sekiz G B zarar başladık. Dedim ki ya Ruya Merro yetmiş tane gittim on x aldım. Bunlardan güzel bir şey gelmezse serimiz burada ne yazık ki bitiyor. Bitmesini istemem ama geldim Ahmet yayına. Nasıl o? He, bir, bir de sıfır abi. Şöyle bilsem. Anasını satayım Blue Grinding. İşte bu. İşte bu. <laughs> Hadi oğlum devam. İyi lan, sonuçta unik aldık yani. Hacı buradan en azından üç dört tane almamız lazım ki seri bitmesin yani. Hani tek derdim o. Bilgisayar normal geliyor. Hadi oğlum. Nasıl o ya? Şu enter'ı mı basıyorduk onu? Ha nasıl oluyor ki o? Kanka daha elli beş tane var. Almamız lazım buradan bayağı bir. Oğlum saçma salak şeyler atma. Kurban olayım ya.
on iki aynen. Blue atıyor. Lan. Şuna bak. Güzel bir şey ver. Ver oğlum. Hadi lan. Son bir tane. Bir dakika. kırk bir tane daha var. Bastık abi. Last hitter. Oğlum. Kanka bunlar ne ya? Çöp lan. Oğlum hiç olmayacak şey yaptı ya. otuz tane daha var. yirmi dokuz. Bu kurtarmaz kanka. Hadi lan. At sağlam şey. Palet ediyor mu bu? Yok, flame, flame. Son yirmi tane kaldı. Hadi oğlum be. Varska geldi. Vixen geldi. Bas bir daha. Oğlum ya. Çok kötü. on dört tane kaldı. Allah'ım ya. Hamit. Oğlum. Dua edeceğim ama şey de yapmıyorsun. İçiyorsun satayım. Hadi oğlum. Bismillah. Bastım abi. Vixen. Bir tane daha on iki Kanı sabrı verdi. Oğlum takı. Takı. Takı ver, başka istemiyorum. Takı ver. Son altı. beş. dört. üç. iki. Evet arkadaşlar. Mokokolardayız. Kaç para harcadın abi bu güvenlik? Haydi bir durdurayım. Evet dostlar. Ya Herro ya Merro dedik. B P yüz on peki. Yok kolay kankam. Yok, o kadar zor değil. Yok abi zarar ya full. Anca bu iki parça gelirse yedi. O zaman çok güzel olur. Hatta sanki bunlar dört olacakmış gibi geliyor ya. Ananı satayım, yandı lan. Sen de dörde yanmazsın herhalde. Vallahi gitti bot. Al sen buradan bir zarar. Dostlar bu kadar beş verdiyse şimdi easy tak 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 artı altı yanacak. Bu da yanarsa geldi.
Yandı. Hadi oğlum beş gel üzme bizi. Geldi. Şimdi dostlar bunun yedi olması için ya yedi olacak yani, yoksa çöp olacak her şey. Bunun artı altı gelmesi lazım. Yoksa video burada biter abi. Gel oğlum. İşte bu. Arkasına kolla gönderiyorum. yedi oldu lan. <clears throat> O zaman bunu sekizi gönderiyoruz. Gönderdim lan. Gelmez herhalde. Abi gitti gitti hepsi. <laughs> Verdik yani. Alttan görmediniz mi lan bir şey? Dostlar serimiz burada biter. iki yüz G B olayı yalan oldu. Hadi be oğlum be gel lan. Tamam gel, bugün daha upgrade upgrade yapmayacağım. Bugün gel upgrade yapmayacağım. Yalma lan. Yalma lan. Memo.
Efendim.
Alttan bir şey gördüm kanka.
VİSUALL oğlum sinek yedi yapmışsın.
Ananı satayım be.
G S yedi yaptın, arkasından rat yapmadın yedi ya.
Evet. Romançi.
Doruk düştü. Döndüm ona.
Warrior ne yapıyor lan içinde?
Bak şu maskeli kuyruk mu?
Ölüyor verdi.
Neydi lan? Kime veriyor? Evet onu vermiş.
Aldım birini.
Jank. Django'yu verdi.
Ondayım kanka. Öldü o.
Adam diyor ben hala skill basmaya çalışıyorum. Diyorum niye gitmiyor?
O da öldü. Bam bam. Sayfa atıyorum lan. Hamit.
Güzel.
Onu da aldım. Yapıştır oğlum.
Nasıl ya? Sen nasıl sayfa atıyorsun ya? Babanın parası mı var senin?
Evet.
Django'yu verdi. Kritiği bastım kanka ona.
Öldü kanka. Ne oldu lan? Abiniz yok mu yanınızda? Alo. <laughs> Ne oldu lan? Abileriniz yok mu yanınızda?
Doruk. Ries'i verdi kanka.
Doldurdum ki.
Birlemiş.
Artık en son inisiyatifine kalmış. Atmış atmamış.
<laughs>
Maskeli kuyruk diyor lan. Ben ilk defa böyle varı görüyorum ha.
Şey alırsam aldım bunu.
Gitti o bir tanesi. Rose'yi verdi. Kritiği bastım.
Aa, atakkını, atakkını, atakkını yedim kanka.
Parazit kanka o. C C çekeceğimizi alalım ya.
Ver yine onu.
Parti başkanına devam et. Ray Rose'ye. Düş artık be.
Ulan ucuna gitti ya. Oğlum bu daha şey ezik lan.
Al şunu araya ya. Al şunu üç beşe. Oyun oynayacağız bunu.
Dur lan bu daha ezik.
Şu mu?
Hı hı.
Tamam.
Omega vermiş. Gel, Django vermiş kanka.
Django. At kritiği. Tamam. Parti başkanına versene şunu ya.
Evet öyle.
Ice değeri bir şey ya kardeşim be.
Onu bir kitleme çalışsam. Ölü ölü.
Parazit dedi ona.
Ölü galiba.
Gitti gitti.
Şu
Maskeli kuyruk. Doruk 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 Doruk'a bak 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 bak. üç beşe görüyor musun?
adam olmuş.
Sen mi git bakayım kardeşim. Mambam geldi. Aa. Demin bol dönüyordunuz oğlum.
Hı, ne oldu?
<laughs> Sokmuyordunuz.
He?
<laughs>
Ne oldu lan? Çöpçüler. Peynir bekçiler. Bu atın intikamı ol- olmuş gibi bir şey oldu abi. <laughs> Pardon.
Vallahi.
Doruk ölüyor kanka.
İçimize gidiyor lan asas. Romanchero. <laughs>
Yönetti beni direkt.
Donat ver bakalım. Sen de git bakayım. <laughs> Var ya bak nasıl geliyor aslanım benim be. Bunların kesin lan. <laughs>
<laughs>
Hak etti. <laughs> Bizim A F K P S geldi.
Evet arkadaşlar şu an adamla kapıştık. Ara ara geliyor ama. Lan.
Geldi asas geldi.
Tamam aldık.
Tamam tamam.
Aldık çok şükür. Hadi bakalım çek.
Bizimki de.
Şöyle bir upgrade yapalım.
Ne upgrade lan? Bekle ya gelin dur.
Yayın geç geliyor değil mi?
Geç geliyor aynen.
Bu, bu arada sekiz.
Geçen gün böyle yakmıştın sekiz üstüne attın radyantı yakmıştın hatırlıyorsun değil mi?
Bu arada bu şey kanka yirmi M falan.
dokuz olabilir.
Atayım yine.
Ben geçen dokuz öyle bastım ben geçen. Ben sana sınırsız basa satarım bir iki yüzden sıkıntı yok.
<laughs> Bunu da şöyle yaptık. Burada mı koyacağız? Evet. Hadi oğlum be. beş yakma da var ya bizi bir yedi heyecan yaptı be. Bastım lan. <clears throat> Hadi sen dokuz gel bari de çıksın. Yandım. Hadi ya gel kalbime yatı ya. Arkadaşlar gidelim şunları da kırdıralım.
Bekle bekle getireceğim lan bekle.
Kaç dakika var? Inferno çıktık. dört tane Onyx, altı tane green kıracağız. Bunlar Mehmet'le bizim ortak. İlk önce şöyle greenleri gönderiyorum hemen seriden. Hadi Ahmet seninki çıktı kanka. İkinci kırdırdık. Ya hak kır kır. Atla güzel bir şey. Bu mutlu et be. Son. Yok çöp. dört tane şimdi Onyx. Önemli olan bunlar. Bakalım. beş dakika önceki videoda yetmiş tane kırdık. dört tane ne alacağız acaba? Çok merak ediyorum. İlkini kırdırdım abi. Blaze geliyor. Üçüncü kırdırdık. İkinci kırdırdık. Son. Evet kardeşim. Al kardeşim sana ben bir çanta dolusu çöp veriyorum.